Oğlum sen kimin tarafındasın? Herifi alıyorsunuz, getiriyorsunuz. Benim niye haberim yok? Bana niye haber vermiyorsunuz?
Ya amirim korkuyoruz.
Tamam sen haklısın. Tamam sen de haklısın. Tamam söyleyeyim sizi başka bir ekibe versinler. Böyle olmaz bu. Bak benim yolum uzun. Benim yolum karanlık. Siz bulaşmayın hiç, tamam.
Amirim affet. Sen öyle Bahri ile falan iş yapınca insan bir korkuyor. Ya bizim de ekmek paramız biliyorsun.
Amirim biz size güveniyoruz. Bir hata oldu. Ama bir daha olmayacak.
Ben de size güveneyim mi?
Güvenin amirim. Bir daha olmaz.
Bak bir derdiniz olursa bana gelin, bana. Bana anlatın ya. Bir kişi de arkamdan iş çevirmesin şu dünyada arkadaş.
Ah, merhaba.
Merhaba, atlatmış Bahri Bey.
Poyraz yine çevirdi bir şeyler. Çıkıyorsanız ben bırakayım sizi.
Hiç zahmet etmeyin, ben giderim.
Estağfurullah, ne zahmeti, buyurun.
Bu ne lekesi bu?
Kan lekesi.
Atma be. Bildiğin ruj lekesi bu. Bakıyorum dün gece bayağı eğlenmişsiniz.
Evet, bayağı eğlendik. Ben senin olmadığın her yerde eğlenebiliyorum biliyor musun Songül?
Ben anlamadım. Şimdi çocuğun babası kim?
Hayatım sen gerizekalı mısın? 5 kere anlattım. Nesini anlamadın ya? Bak şimdi. Bu bizimki doktora gitmiş. Tamam mı? Doktor bir başkasının spermini alıp ondan bizimkine enjekte etmiş.
Çok açık anlattım bence.
Senin karın da şeytanın dünya şubesi galiba.
<laughs> Şeytan benim karımın öteki dünyadaki şubesi. Elim kolum bağlandı ya. Bir duyulursa rezil olurum ben ya. Biterim, mahvolurum. Aşağılık kadının beni soktuğu duruma bak ya. Öldürmeye kalktım, ondan bile kurtuldu ya. Bu tam bir baş belası ya, yemin ediyorum. Resmen bela ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Babama bile her gün yalan söylüyorum. Şeytan resmen şeytan, gerçek bir şeytan benim karım ya. Bundan sonra böyle. Alışsan iyi edersin.
Öyle mi?
Öyle.
Peki. Göstereceğim ben sana Sadrettin, göstereceğim. Hele şu Ümran'ı bir göndereyim. Sana da sıra gelecek elbet.
Sen şöhreti, parayı, rahatı seviyorsun. Hayır, doğru değil bunlar. Neden doğru değil? Ben fakir biri olsaydım, İnşaatçı, çiftçi, bakkal İbrahim olsaydım, sabah kalkıp inek sağmak, tarlaya çapaya gitmek, kuyudan su çekip eve taşımak zorunda olsaydım...
Hayırdır? Abi ters o yapıyor yengeye.
Adam hasta ama gizliyor.
Niye?
Yine seni seviyorum diyebilir miydin?
Sevdiklerini üzmemek için.
Ya öyle saçma sapan şey mi olur Allah aşkına?
Ağır suçlamalar bunlar.
İnsan sevdiğinden hastalığını saklar mı?
Parayı, şöhreti değil, seni seviyorum. Ayıp denilen bir şey vardır. Sen ne biçim adamsın böyle? Seni sevenlere acı çektiriyorsun. Şu melek gibi kızdan ne istedin? Seni seviyor, tapıyor sana.
Ya bu ne Allah aşkına? Saçma sapan Yeşilçam filmi tam.
Ne var ya? Belki adam sevdiklerini koruyor. Belki onları daha fazla incitmekten korkuyor.
Ya aşkta sevdada öyle saçma sapan şey olmaz Sema. Sen acı çekiyorsan benim içim yanar. Ben acı çekiyorsam senin için yanar. Veririz el ele. Aşarız bütün acıları, engelleri. Alayının üstüne yürürüz. Ne diyor bak o Liverpool marşında? Asla yalnız yürümeyeceksin. Anladın? Hayırdır?
Ya sen ne güzel bir adamsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.